Lan ekrana bile kar düşüyor ya.
Allah Allah. Azizim cennet ya, cennet ya. Cennet ya.
Ama Yılmaz Güney mi geliyor, Cüneyt Arkın mı geliyor? <laughs>
Cennet, cennet.
1600 rakım yükseklikte Zorkun en üst.
Araba Ceyhan la o tanıdı ama ben çıkaramadım.
He.
Bu karı gösteriyor değil mi şöyle?
Zaten Osmaniyelerden çok Ceyhan, Adana, Mersin geliyor.
Bak hele. Karı gösteriyor mu şimdi?
Kar göstermez.
Allah Allah. Bak hele. Bu millete bak.
Gösteriyor da. Hmm.
Ya telefon sallıyorlardır, gelin kar başladı.
Bak hele bu hiç kötü araba var mı bak.
Bak bak.
Görüyor musun? Para yok.
Görüyor musun? Ne parası yok?
He, para yok. Şunlara bak oğlum. Hep şimdi bunlar neye geliyor bu?
Lan Erdoğan'a veren var ya şuraya.
Hep para yemeye gelmiyor mu?
Şuraya.
Nasıl acı bu milleti bu?
Erdoğan'a verenler hep gariban kızı.
Şimdi bunlar hangisi acı yani? Buraya para yemeye geliyorlar.
Evet.
Lan bizim gitti 200 milyon lan şimdi lan.
He.
Hayırdır? Acı mı?
Kar da yağmaya başladı.
Lan ne yapıyorsun daha sen? Lan şuradan köz al ha bak şunu.
Hamdi amcam aradı. Bir saat kimse karışamaz. Hamdi Takan yok mu?
Şey, Muhammed mi? Oo yavaşa bak hele.
Hadi lan, lan oğlum ben size diyorum lan.
Gel hadi, hadi yürü gel.
Hadi. Yukarı daha manyak ha.
Hadi gidin, siktir olun gidin hadi.
Vallahi de doldu doldu çıkmıyor.
Traktör'a gidiyorum ha. Çuval yok mu çuval?
Ne yapacaksın? Kar mı dolduracaksın yukarı? İbrahim.
Efendim.
Şuraya gel, şuraya bak, buraya gelmiyor. Vay be.
Oğlum nereye gidiyor? Abi onu kızındıracak, yakacak.
Dikkat et.
Lan iki koyacak şöyle küçük koydum içine lan ben onu.
Tamam dikkat et.
Buna mı gidiyor onlarla?
Çay demlediler mi ya?
Yani
Ha ha demledik hemen.
İyi.
su şuraya gelmiyor ha su. Yusuf abinin olduğu yere gel.
Ben.
Şöyle sizi de alayım. Yavaş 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 yavaş. Şöyle alayım.
Burada yerde durak şurada.
Şöyle güzel bir olsun.
Sarı saçlarını deli gönlüm.
İbo abi Kayseri'nin bu tadı var mıydı?
Yoktu.
<laughs> Ama gidek Kayseri'ye bak bir gün.
Valla çok lüks yer. Orada sen böyle bir şey yapamazsın.
Yok canım, kapıya sokmazlar böyle şey orada.
Sen böyle pislik mi yapabileceksin orada? Cağara atamayın yere. Cağara atamazsın.
Ya bak hele. Bak hele daha güzel düşüyor ha.
Bak hele İbo abi.
300 kilo odun yaktın mı burada şimdi?
Sen ne diyorsun lan?
Allah Allah.
Bura böyle kale gibi.
Lan 50 kilo odun getirdik gelirken.
Semaverimiz de yanıyor. Bir çayımıza bakalım.
Bir de buradan getirdik 50 kilo. 50 kilo var.
Çay kaçak çay değil mi?
Bok hele bok hele bok hele bu.
Aha.
Lan burada daha güzel. Burada da çeksene, senin telefon güzel çıkıyor oğlum ya.
Al kübre. Abo fazlalaştı.
Bak hele bu çok güzel oldu bu.
Abo lapa lapa yağıyor.
Yusuf abi ikimizi çek sen gel.
Vallahi iyi yağıyor Aysu. Lapa lapa atıyor şimdi.
Bu şöyle gel. Yusuf abi 10 saniyeliğine klip yap bize.
Yok ya, yemek yiyemedik bile rahat.
Allah Allah. Allah Allah.
10 saniyeliğine.
Yağdır Mevlam yağdır.
Vallahi güzel ya. Bak hele. Bu bir saat yazıp varsa millete burada ne
Aynen.
Bak hele fazlalaştı ya. Nihat sıra sende Nihat.
Hava ılık ama.
Veysel gel buraya.
Ver.
Sen niye çekici çeksin şu?
Ver çekeyim size.
Çekiyor ha şu an.
Tamam.
Lan kara bak vallahi süper oldu lan.
Lan böyle geçmez lan baba. Vay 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 vay.
Arasam bulamam ha şey böyle.
Ben ilk defa çıktım abi.
Zorhuna.
He, ben ilk defa geldim buraya. Benim zaten Türkiye genelinde Güneydoğu Anadolu bölgesinden tut, Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu.
Lan bu kadarken biz çıkıyorduk hadi tekinden.
Keşke bu gidilsin.
2700 rakım. Bulut üstümüze çökmüş.
Lan Gümüşhane ne yüksek lan.
Bak. Tabii canım oralar çok.
Aha lan arkadaş bunlar deli ya. Kadir'in şemsiyesi buradaydı.
Ver baba ver.
Ha? Ne?